Okul sıkıntısı. Doğrusunu söylemek gerekirse bazen iyi öğrencilerden söz ettikleri de olur. Örneğin çocuğun doğduğu günden itibaren en iyi anaokulunu, en iyi hazırlık sınıfını arayan ve bu yüksek nitelik arayışında kibarca beni yetkili sanan anneler var. Ya da başka bir dünyadan gelmiş, ilk göçmen kuşağından olup oturduğum binada kapıcılık yapan ve kızında tuhaf yetenekler keşfetmiş olan bir anne. Aslında haklı. Küçük kızın uzun bir ortaöğretim sürecinden geçmesi gerekecek. Bu kesin. Bir yerden mezun olabilecek kapasitede, hatta kendini, kendine belli bir alan bile seçebilecek. Bir de oğlunun insanın ağzını açık bırakan notları karşısında kasabanın öğretmeni tarafından veli toplantısına çağrılan Verkorslu bir çiftçi olan L M var. Öğretmen hanım bana ileride ne olmasını ister, isterdiniz diye sordu. Kadehini şerefime kaldırıyor. Siz öğretmenler sorduğunuz şu sorulara ne kadar da komiksiniz. E ne yanıt verdin? Bir babanın ne yanıt vermesini beklersin? Olabileceğinin en iyisi tabii ki Cumhurbaşkanı. Tersi de olabiliyor. Bu defa oğlunun eğitimini kısa kesip bir an önce çalışıp para kazanmasını isteyen temizlik görevlisi bir baba. Evet ama çocuk da öğretmenlik yapmayı istiyor. Eskilerin dediği gibi bir eğitimci olmak istiyor. Ben de bunun iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Bu kadar cin gibi ve bu kadar istekli bir çocuğun eğitim dünyasına girmesi hoşuma gider. Pazarlık pazarlık. Gelecekteki bu okulun öğrencilerinin mutluluğu söz konusu. Al bakalım. Şimdi ben de geleceğe inanmaya, devlet okuluna iman tazelemeye başladım. Neticede benim babamın, neticede benim babamı da yetiştiren yine aynı devlet okuluydu. Bu çocuğu babamın doksan yıl önceki haline çok benzetiyorum. bin dokuz yüz on üç yılına doğru ağabeyi o politeknik okuluna gidebilecek imkan ve zamana sahip olsun diye çalışmaya başlayan Aurillac'lı o küçük Korsa, Korsikalı'ya. En hareketli arkadaş ve öğrencilerimi öğretmen olmaları yönünde her zaman desteklemişimdir. Okulların öncelikle öğretmenler demek olduğunu düşünmüşümdür. üç dört öğretmenden başka beni okulda kim kurtarmıştı?